Arkadaşlar bugün sizlerle Shadow Fight ikinin yepyeni yani birin ilk bölümü bugün arkadaşlar. İlk kez oynuyorum arkadaşlar Shadow Fight'ı. Az önce yükledim. Yükler yüklemez de açtım arkadaşlar. Bir videoda çek çektim. Şöyle girsin arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı. Geldim arkadaşlar. Kapı çaldıydı. Yüklenmiş orada da. Sensei. Tekrar hoş geldin çırak. Sanırım bedenini kaybettin ve yardıma ihtiyacın var. Devam et. Hmm, şanslısın. Bu gölge sana bazı etkileyici güçler veriyor. Devam et. Ay. Hop hop. Oh. Şöyle. Of. Sensei, ne etkileyici performans. Şimdi öğrencim Kenji ile senin yeteneklerini görmek istiyorum. Ne etkileyiciymiş lan. Boş yere tekme etkileyici diyor adam. Fight. Hop. Round iki. Fight. O hareketler yaramaz bize adamın. Hop. Çat. Hop. Çat. Hop. Hop. Ha, yetmiş liramız oldu. Hayır, yetmiş üç liramız oldu. yetmiş üç liramız oldu. Shadow Fight. Yapabileceğini biliyorum. Şimdi kendin bir silah bulmalısın. Hop şöyle. Başka yok mu? Adam. Bu şekilde ölemezsin. Şimdi sana şeytanlardan birinin meydan okumanı öneriyorum. Linux. Onu nerede bulacağını biliyorum. Haritanı aç.
Linux. Savaş, dövüş, öldür, gebert, yaşatma. Aa bak şu. Hop, tamam. Shin. Hani Linux'te? <clears throat> Kafadan aşağıdan yukarı, yana sola, alttan. Hop. Perfect. Sıyrık kalmadı. Görev tamamladık arkadaşlar. Ve çak. Fight. Kritik. Çarpıt. dört dakika olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu düzeltmeyeceğim. Şu dövüş bittiğinde bırakacağım, başka bir video çekeceğim. Görüşürüz. Ve başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.